Videomla karşınızdayım arkadaşlar. Okuldan arkadaşım Ege'nin de bir sesini duyun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar telefondan Ege'nin sesi geldiği için birazcık bulanık duruyor. Merhaba arkadaşlar dedi. Arkadaşlar.
Selamünaleyküm derim ben.
Evet arkadaşlar. Bu videoya beş like gelirse bu serinin Brawl Stars serisi, serisinin devamı gelecek. on like gelirse bu serinin, bu serinin devamı gelecek ve biz Ege ile FIFA atacağız. Ve E- Ege Pro Ege hesabından gelecek arkadaşlar.
Lig yapacağız.
Ege'nin Pro Ege, Pro Ege, Ege hesabını göstereyim hemen arkadaşlar. yetmiş beşte yetmiş beş karakteri var arkadaşlar.
Sonra
Bu arkadaşlar on beş like gelirse babasıyla video çekeceğiz. Babası dünya sıralama, sıralamasında arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
arkadaşlar on beş like gelirse Utku'yla lig yapacağız dedik ya. Ligi kazanan kaybedene ceza verecek.
Ne dedin duyamadım Ege.
Hani bu videoyu on beş like gelirse lig yapacağız ya FIFA.
Evet.
Şampiyon olamayan, şampiyon olan şampiyon olamayana ceza versin.
Ne cezası?
İstediği bir şey. Brawl Stars'tan on kupa düş falan öyle cezalar versin.
Tamam arkadaşlar. Bu turnuvaların detaylarını biz size söyleyeceğiz arkadaşlar. Şurada bir Edgar gördüm. Evet arkadaşlar, onu hemen öldürdüm.
Tabii bu videoyu on beş like gelirse hiç öyle bir şey olmayacak.
Evet arkadaşlar, gelmezse olmayacak öyle bir seri. Derken Ege'yi öldürdüler arkadaşlar.
Yani öldüm.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ege mi daha güzel oynuyor, ben mi daha güzel oynuyorum? Tabi arkadaşlar, Ege sen bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun?
Ben bu oyunu mu bir ben bu oyunu bir iki dört yıldır oynuyorum ben bu oyunu.
Arkadaşlar ben de bu oyunu bu sene beşinci senem olacak. Ben de bu oyunu beş yıldır oynuyorum arkadaşlar. Şurada güzel bir şekilde pustuk. Şurada Profiko var. Profiko bizi takip ediyor. Ultisinin gelmesini bekliyor.
Evet arkadaşlar, öldürdüm. Aa! Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşlar Ege'nin kaçması mucize olur. Arkadaşlar kaçtı. dört, üç, iki, bir. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten öldüremezdik.
Evet, güzel kaçtı. Kaça kaça ikinci olduk be.
İyi kaçtık yine de. Evet arkadaşlar. Görevlerimizi bitirdik arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar ben kendi kendime bu videoya yirmi beş like gelirse ne yapalım? Onu da yorumlarda belirleyin. Bu videoya yirmi beş like gelirse.
Evet arkadaşlar. Ben demin durdum. Ege'yi dinliyordum. Oyunu unutmuşum, pardon. Arkadaşlar.
Hep biz belirledik konuyu, on, biraz da takipçiler belirledi.
Evet arkadaşlar, biraz da siz belirleyin. Arkadaşlar büyük bir kanal olmak istiyoruz. Biliyorsunuzdur büyük kanalları. Emir İvrev var. Arkadaşlar futbol seviyorsanız Ege Ege kaleci arkadaşlar. Biz aynı okuldayız. Turnuvalara katılacağız.
Futbol kartı açılımı izlemeyi seviyorsanız benim kanalıma gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Ege'nin kanalına gelebilirsiniz. Arkadaşlar çok kötü öldürdüler. Bana bildirim geldi arkadaşlar. Son tekrar oyunumuzu yapalım.
Utku unutma bitirişini.
Evet arkadaşlar, bu video maksimum on dakika olacak. beşinci dakikaya girdik arkadaşlar.
Çünkü YouTube on beş dakikadan daha fazla video çekmeye izin vermiyor.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki benim tabletimde yarım saat izin veriyor ama nasıl oluyor hiç bilmiyorum onu.
Arkadaşlar o e, bir tane izin var. O izni verince oluyor. O yüzden de uğraşmak birazcık zaman alıyor. O yüzden direkt biz canlı yayın yapmayalım dedik.
Arkadaşlar canlı yayın ya da uzun videoları izlemek istiyorsanız Utku'yla biz video çekeriz, böyle yarım saatin üstünde videolar izlemek istiyorsanız. Utku'yla biz çekeriz. Benim kanalımdan izlersiniz.
Arkadaşlar Ege'ye ben atarım videoyu. O kendi kanalına yükler. Mavi Çiğ Köfte linkini bırakacağım arkadaşlar yorumlara.
Ma- M'si büyük mavi boşluk çiğ boşluk köfte.
Çiğ köfte. Evet arkadaşlar.
Böyle bir ad koydum.
Öyle garip bir ad koymuş. Neyse arkadaşlar. Şuradaki şurada bir Jackie var. Jackie'ye atladım arkadaşlar. Vurdum vurdum vurdum. Arkadaşlar ölecek mi? Ölecek bence. Ölmedi. Ölmedi derken sıyırdı. Doğdu. Arkadaşı doğdu. Evet arkadaşlar, şuradan Edgar'ı Edgar'a baskın yaptım. Sonrasında öldürdük. Orada bir Piper var arkadaşlar.
Pipet var orada, pipet.
Evet arkadaşlar, bir pipet derken Ege'nin canının yarısına kadar indirdi.
Oo.
Evet arkadaşlar, yukarı yukarı kaçacağız. Şuradan Piper beni öldürmeye geliyor. Arkadaşlar Arkadaşlar ben direkt öldüm sanırım. Derken evet arkadaşlar, Daryl'ı öldürdüm. Sonra kaçtı. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde Piper'ı öldürdük.
İşte bu. İşte bu.
Evet arkadaşlar, beş kişi öldürmüşüm. Yorumlara yazın arkadaşlar kim daha iyi oynuyor. yedinci dakikamıza girdik arkadaşlar sizlerle birlikte.
Tahmini olarak son üç maçımız.
Arkadaşlar Ege mi daha iyi oynuyor, ben mi daha iyi oynuyorum, yorumlara yazın. Şöyle yazın. Ege da Ege Ege daha iyi oynuyorsa Ege yazın. Ben daha iyi oynuyorsam Utku yazın arkadaşlar. Neyse videoya dönelim. Evet arkadaşlar. Bu son.
Yükümüzü çaldılar.
Evet arkadaşlar.
Kaç Utku, kaç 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 kaç. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Çok çok kötü sıkıştırdılar arkadaşlar. Bu video, bu maç uzun sürerse, bu son videomuz çok kısa sürerse bir iki maç daha atarız arkadaşlar. Ben sıkıştım arkadaşlar. Ben kesin öleceğim derken yukarıya gittiler.
Bana sağ,
Edgar yukarıya gitti arkadaşlar.
bana geliyorlar ama
Evet arkadaşlar derken şuradalar.
aslında bizim bunları çok güzel bir şekilde şey yapmamız lazım. Neydi onları? Kovmamız lazım. Yapacağımız şey şu. Vur kaç yapacağız.
Arkadaşlar vurkaç yapmamız için yükümüzün olması lazım ama yükümüz yok derken
Hayır ya. Çok kötü oynadım. Acayip kötü oynadım.
arkadaşlar baya kötü sıkıştık. Bizi saldılar.
Ben de hata yaptım. Bir hata yaptım bayağı.
Arkadaşlar şuradan hemen sıyrıldım. Ege orada birileri olabilir.
Tamam.
Evet arkadaşlar pusalım bence. Pusalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan vurdum. Arkadaşlar Leon'u öldürdüm ama geç. Zehirden öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş.
Sonuna geldik.
Sonuna geldik arkadaşlar. on sekiz kupa, bin tane de şey aldık. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.